2022 yılında 12. sınıf öğrencisiydim. KPSS 2022'ye de sınava hazırlanırken öylesine gireyim dedim. Girdim sınava ve 80 aldım. Sonrasında mezun senemde yaz kursuna başladım. Dershaneyle devam ettirdim. Sınava hazırlandım. Deprem olmadan önce alımlar açıklandı ve kazandım alımı. Dershaneye giderken deprem oldu 15 tatilde. Deprem olduktan sonra da dershaneler kapatıldı dershanemiz ağır hasarlı olduğu için kapatıldı. Sonrasında dershaneye gitmedim. Evden süreci yürüttüm. Sınava girdim. Bu süreç içerisinde Haziran aylarında da benim belgelerimi falan aldılar. Sınavdan sonra yani ben hastaneye gelip kayıtlarımı yaptırdım. Ağustos ayında da işbaşı yapmam söylendi. Cuma günü de yerleştirme sonuçlarım açıklandı. Çifte mutluluk yaşadım aslında. Ve inönü tıp kazandım mı öğrendim. Hazırlık okuyorum şu anda. Beraber yürütüp e, kendi ayaklarının üzerinde durabilmem için aslında maddi yönden bir sıkıntımız yok. Sadece kendi ayaklarım üzerinde durabilmem için e, çalışmak istiyorum. Güzel bir duygu çünkü hocalarımızla da beraber hani hocalarım da diyorlar hem öğrencisin hem burada misin diye. Çok mutlu oluyorum.